Çok keyifli görüntülere gidiyoruz. Ee, Salih Uçan ve Mehmet Topal Fenerbahçe'nin e, önemli iki oyuncusu. B K M sahnesinde Güldür Güldür isimli programda <coughs> sahne aldılar. Daha yayınlanmadı. B K M ekibine ve Show T V'ye de teşekkür ediyoruz. Bu görüntüleri Top Bizde ile paylaştılar. Ee, o görüntülere bir gidelim. Sahne performansları nasılmış Salih Uçan'la Mehmet Topal'ın B K M sahnesinde.
Salih, nasıl gösterebiliriz bu arkadaşlara? <laughs> Sen
Düşüşü mü faul yapmayı mı?
Hangisini biliyorsan.
Sen e, savunma yapıyorsun. O da numaradan düşüyor. Ha. Top Salih'te. Evet, Salih topla ilerliyor. Galip de rahat. Yap.
Hoca, hoca.
Yok, yok. Bir dakika. Bir dakika. Ama şimdi Salih, Mehmet geldi buradan vurdu. Sen burayı tuttun.
Darbeyi oradan aldım.
Ha. Hoca diye mi bağırılır peki?
Tabii hakem hoca. Biz sahada hoca diye bağırırız.
Siz hakeme hoca mı diyorsunuz?
Genelde.
Dur abicim, dur ya.
Hocaya ne diyorsunuz antrenöre?
Dur. Tekrar alalım faul pozisyonunu. Sen orada zaman geçir. Lütfen sen de hakeme itirazda bulun. Nasıl itiraz ediliyor görelim. Evet, gidiyor Salih topla ilerliyor. Bak ben de Ercan Taner oldum bir anda. Evet. Vuruyor. Aa, bak.
Hoca.
Hocam böyle faul mü olur lütfen hocam?
Öyle oluyor mu? Simsiyah oldu. Onun siyahiliği bulaşıcı. Dur beni tutma beni. Tamam. Bu da olmasa herhalde hakem kaçmaz böyle. E ne yapacak? Bunun bir orta yolunu mu bulacak?
Ya genelde
Mesela sizde Volkan nasıl itiraz ediyor?
Volkan abi itiraz edemiyorum. Yoksa kaleye geçmek zorunda kalacağım.
Çok keyifli görüntüler.